Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Seyit Bey, Sezgin Bey, İlker Bey, e, siz de hoş geldiniz. Nazir e, Bey, Hanım hitap edebilmem adına yazabilirseniz çok mutlu olurum. E, tekrar hoş geldiniz. Dün de buradaydınız. E, öncelikle yine günün ekonomik takvim verilerine değineceğiz. Önemli bir haftaydı. Dün F E D kararı vardı ve bugün merkez bankaları faiz kararı var. Hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, hem İngiltere Merkez Bankası, hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarını takip ediyor olacağız. Akabinde yine P M I verileri hem Euro bölgesi hem A B D'den yine günün ilerleyen saatlerinde A B D üfe verisini, işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip ediyor, izliyor olacağız. Ee, dediğimiz gibi haftanın ön-, önemli gelişmelerinden bir tanesi de, e, Fed'in dün alacağı karar ve sonrasında basın topla-, toplantısından gelecek olan açıklamalardı. E, ons altınla alakalı zaten sorular var. İlk kontakta isterseniz ons altını bir yorumlayalım. Şu anda ons altın fiyatına baktığımızda bin yedi yüz seksen beş seviyelerinde izliyoruz. Dün, e, piyasaların beklediği gibi politika faizini F E D değiştirmedi ve yüzde sıfır sıfır nokta yirmi beş aralığında sabit bıraktı.
E, politika yapıcıları iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı için yıllık üçer faiz artırımı, toplamda altı tane faiz artırımı gerçekleşmesini şu an için bekliyor. Böyle bir açıklama geldi. E, diğer yandan varlık alımında azaltım hızı ikiye katlanarak on beş milyar dolardan otuz milyar dolara kadar çıkarıldı. Yani e, Fed'in tam da beklendiği gibi e, şahin bir duruş sergilediğini, hatta daha şahin bir duruş sergilediğini e, söyleyebiliriz. E, sonrasında dediğimiz gibi bazı açıklamalar vardı. E, faiz kararıyla beraber faizin sabit tutulmasıyla birlikte bin yedi yüz elli dört seviyesine kadar dün ons altın çekildi. Ardından saat yirmi iki otuzda e, basın toplantısı gerçekleşti. Karar metni yine yayınlandı. Karar metninde enflasyonun pandemi ve tedarik zinciri sıkıntılarıyla yükseldiği iletildi ve enflasyonun geçici olduğu yönündeki ifadeler e, karar metninden çıkarıldı. Bu çok önemli. E, bu gelen açıklamalarla birlikte, Powell'ın yapmış olduğu açıklamalarla birlikte e, tekrar ons altın fiyatı toparlanmaya başladı. A B D doları endeksindeki çekilmeyle birlikte, A B D dolarındaki bir miktar çekilmeyle birlikte tekrar normal seviyelere, yani e, hafta başı görmüş olduğu seviyelere en azından e, bir toparlama kaydetmiş e, durumdayız şu anda. Yani volatil bir gündü. Alıcılı atakların devamından söz edebilmemiz için öncelikle bin yedi yüz seksen altı pivotunu, kurum olarak belirlemiş olduğumuz pivotu e, kalıcı olarak yukarı yönlü aşmamız gerekiyor. bin yedi yüz seksen altı seviyesi üzerindeki ataklar bizi tekrar bin yedi yüz doksan beş, bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz on bir direnç kademelerine taşıyabilir Sezgin Bey. Yani bu seviyeleri baz alabilirsiniz. Diğer yandan bin yedi yüz seksen altı seviyesindeki e, çekilmelerle beraber, e, kırılmalarla birlikte tekrar bin yedi yüz yetmiş yedi, bin yedi yüz elli dokuz destek kademelerini ons altın tarafında takip ediyor, izliyor olacağız. E, Sezgin Bey'in ve Seyit Bey'in e, ons altın sorusuydu. E, bu şekilde e, yanıtlamış olduk. Heh, tamamdır Nazir Bey. Ben de öyle tahmin etmiştim ama emin olabilmek adına tekrar e, bir sorayım dedim size de. Diğer yandan yine Seyit Bey'in ons gümüş sorusu var. Hemen ons gümüş sorusunu yanıtlayalım. Şu anda ons gümüş fiyatına baktığımızda e, en azından kademeli olarak bir düşüş olduğunu, e, gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Geçen ayın sonundan itibaren, hatta e, Kasım'ın e, ortalarından, üçüncü haftasından itibaren bu çekilme kademeli olarak devam ediyor. Düşüş rallisinden çok bahsedemeyeceğimizi, kademeli olarak düşüşün gerçekleştiğini söyleyebiliriz ama e, teknik açıdan yorumlamak gerekirse aşırı satım bölgesine geldiği için şu anda fiyat görmüş olduğunuz gibi buradan tepki alımıyla bir toparlamak isteyecektir. Tabii ki de tekrar elli periyotluk hareketli ortalama seviyesini kısa vadede görmeyebilir. Yani elli periyotluk hareketli ortalama seviyesi de şuralar yirmi üç elli civarı oluyor.
E, alıcılı atakların ön planda olduğunu fakat e, çok sert biçimde olmayacağını, yine kademeli olarak ons gümüş tarafında alıcılı atakların söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Yükselişin devamında yirmi iki on sekiz yine pivot olarak alabilirsiniz bu rakamı Seyit Bey. yirmi iki on sekiz yukarı yönlü aşıldıktan sonra dediğimiz gibi kısa vade için olmasa bile kademeli biçimde orta vade için yirmi üç elli beş e, direnci e, söz konusu olacaktır. yirmi üç elli beş uzun vadede yukarı yönlü aşılması durumundaysa ons gümüş için e, yirmi dört yirmi beş direnç kademesini takip ediyor olacağız. Satıcılı seyirde ise yirmi bir yirmi beş desteği söz konusu. yirmi bir yirmi beşi aşağı yönlü e, çok da kırmayı e, denemeyecektir ons gümüş fiyatı. E, bu şekilde yine yorumlamış olalım. <clears throat> E, Nazir Bey, ons gümüş sorusunu da bu şekilde yorumlamış olduk. Sezgin Bey, rica ederim. E, İlker Bey'in Brent petrol ve Nasdaq sorusu var. Hemen Brent petrol grafiğimizi açtığımızda e, bir miktar toparlama olduğunu şu an için görüyoruz. yetmiş dört yetmiş üçlere e, doğru bir toparlama gerçekleştirdik. Aynı zamanda iki yüz periyotluk hareketli ortalama seviyesinden ay başında e, destek aldıktan sonra yine bu hafta içi itibariyle aynı seviyelere, yani iki yüz periyotluk hareketli ortalama seviyelerine Brent petrol e, çekilmek istemişti. Hem hafta içerisinde aktarmış olduğumuz OPEC'ten gelen açıklamalar, e, hem de yine e, arzla alakalı, üretimle alakalı durumlar, hem de omikron varyantı e, petrolde alıcılı atakların sınırlayıcı kalmasını e, sağlıyor. E, şu an için alıcılı atakların sınırlayıcı olabileceğini, düşüşün de çok sert olmayacağını, hemen hemen bu bant aralığında Brent petrolün e, fiyatlanacağını söyleyebiliriz. Brent petrol için yükselişin devamında şu an bir miktar daha toparlama gerçekleştirmesini beklediğimizi söyleyebiliriz. E, tekrar yetmiş altı yirmi beş direncine doğru yönelmek isteyebilir ama hafta kapanışının yetmiş altının üzerinde e, çok da e, tamam, tamamlayamaz. Ee, önümüzdeki haftalar için yine orta vade için yetmiş dokuz on beşi de siz yine not alabilirsiniz ama şu an için yetmiş altı yirmi beşi yukarı yönlü aşması çok da söz konusu değil. Satıcılı seyrin devamında tekrar e, düşüş ön planda olması durumundaysa yetmiş dört on beş, akabinde yetmiş iki sıfır dört, yine önümüzdeki günler için yetmiş iki sıfır dört destek kademelerini Brent tarafında e, takip edebilirsiniz. Hemen Nasdaq tarafına geldiğimizde şu an on altı bin dört yüz yirmi civarında fiyatlayan bir görünüm var. E, dün de zaten sormuş, sormuştunuz buradan e, destek aldıktan sonra yine alıcılı atakların ön planda olabileceğini ama çok sert bir fiyat hareketinden bahsedemeyeceğimizi iletmiştik. Keza öyle oldu. E, biraz daha gün içerisinde alıcılı atakların e, evet ön planda olduğunu ama yine sınırlayıcı kalabileceğini söyleyebiliriz. Yeni bir rekor gelir mi Nasdaq tarafında sorusuna E, cevap verecek olursak yine pivot olarak dün de belirtmiştik, on beş bin üç yüz altmış beş seviyesi oldukça önemli. Bu seviyeyi kalıcı olarak aşması durumunda şu an günlük olarak baz alabilirsiniz. Tekrar on altı bin dokuz yüz altmış altı direncine yönelebilir. Yani evet, yeni bir rekor, e, kalıcı ataklar görülmesi durumunda söz konusu olabilir ama şu an için, en azından bugün için yeni bir rekorun e, çok da söz konusu olmayacağını söyleyelim. Satıcılı seyirde ise, yani on altı bin üç yüz altmış beş pivot seviyesinin altındaki kırılmalardaysa on beş bin altı yüz altmış desteğine yine kısa vade için e, hedef alabiliriz. Rica ederim. Teker teker tekrar e, sorulara bakalım. Ons altın D A X yorumunu yaptık. Brent ve Nasdaq sorusunu, e, yine ons gümüş sorusunu yanıtladık. Muharrem Bey merhabalar, hoş geldin. Sizin de sorunuzu yanıtlayalım. Ardından ben e, Merkez Bankası ile alakalı gelişmelere teker teker değineceğim. E, zaten Türkiye'de yaşayan her bir vatandaş e, bugün faiz kararını bekliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın nasıl bir e, politikaya varacağını, akabinde nasıl açıklamalar geleceğini önümüzdeki yıla dair dört gözle bekliyor. E, Bitcoin sorusunun ardından hemen e, hem Avrupa Merkez Bankası hem İngiltere Merkez Bankası hem de Merkez Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, faiz yorumlarını iletelim. Bitcoin tarafına baktığımızda biraz daha e, şu anda kırk sekiz bin dolar civarında yaklaşık iki gündür hareketini sürdürüyor. Dar bir fiyat hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Alıcılı ataklar zaten günlerdir sınırlayıcı kalıyordu ve elli bin dolar psikolojik seviyesinin altındaki baskılamasını da sürdürmeyi e, devam ettireceğini de iletmiştik. Büyük ihtimalle hafta kapanışında yine e, bu bant aralığında gerçekleştireceğini söyleyebiliriz. kırk sekiz bin yüz altmış önemli seviyelerden bir tanesiydi. Kırdık. Şu an e, kırk sekiz bin dokuz yüz yirmi seviyelerindeyiz. E, direnç olarak elli bir bin yedi yüz altmış seviyesini baz alıyor olacağız. E, elli bir bin yedi yüz altmış üzeri içinse elli dört bin beş yüz direncini yine Bitcoin tarafında takip ediyor olacağız. Satıcılı seyirde tekrar kırk sekiz bin yüz altmışı destek olarak alalım. kırk sekiz bin yüz altmış desteği aşağı yönlü kırılması durumunda kırk altı bin yüz dolar seviyelerine doğru bir sarkma e, söz konusu olabilir. E, dün F E D'den gelen yorumlar, e, faizle alakalı yorumlar bu arada. E, dediğimiz gibi yatırımcı güvenini kripto tarafında biraz yavaşlatmış olabilir. Bu da alıcılı atakları sınırlayıcı tutabilir. E, onu da altını çizelim. Ne demek, rica ederim. Teşekkürler İlker Bey. Hemen yurt içi tarafa geldiğimizde, dolar T L tarafına geldiğimizde günden güne rekor tazeleyerek e, ilerliyoruz. Bugün tekrar yeni bir rekora imza attık kur tarafında.
E, bugün on dört sıfır sıfırda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. Dolar kuru Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı öncesinde şu an e, rekor tazelemeye devam ediyor. Daha da yükselişe geçecek gibi duruyor. Çünkü Türk lirası dolar karşısında e, ciddi anlamda değer kaybetti. Hem e, gün olarak hem de yıl olarak. E, yıl olarak sene başından bu yana değerlendirecek olursak yüzde doksan beşten fazla bir değer kaybı var ortada ve en son iki bin bir yılında yıllık bazda bu kadar büyük bir e, değer kaybı yaşanmıştı. E, bunun dışında bizim e, Klas Forex yatırım şirketi olarak medyan beklentimiz gün itibariyle, yani bu ay için, e, yıl sonu için Merkez Bankası'nın yüz baz indirime e, gideceği. E, bu daha büyük bir ihtimal gibi şu an için duruyor. yüz bazlık bir indirim olması durumundaysa e, tekrar dediğimiz gibi yeni bir rekor dolar T L tarafında e, bizi karşılayacaktır. Buna istinaden yine direnç olarak almamız gereken seviye kur tarafında alıcılı atakların devamında e, tekrar e, on beş seviyesinin üzerinde kalmayı sürdür, sürdürürse şu an on beş yirmilerde on beş kırk dört, on beş yetmiş bir, akabinde on altı e, seviyelerini yine direnç olarak takip ediyor olacağız. Satıcılı seyirde ise on dört doksan dört, aşağı yönlü kırılması durumunda on dört yetmiş beş, on dört altmış iki, on dört kırk üç destek kademelerini takip ediyor olacağız. E, çok da on dördün altında bir sarkma e, orta ya da kısa vade için e, ya da bugün için çok da öngörmediğimizi söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi on dört sıfır sıfır itibariyle de e, kararın ardından zaten e, takip ediyor olacağız. Yani Merkez Bankası herhangi bir sürpriz yapmazsa uzun zamandır ilettiği gibi zaten e, biliyorsunuz e, Mer-, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizi yüzde on ikilere kadar indirmesini istediğini söylemişti. Böyle açıklamalar geliyordu o taraftan. E, sürprizden kastım şu, yüz baz değil iki yüz ya da üç yüz baz puan bir indirime gitmesi demek. Zaten dolar T L kurunun gün itibariyle on yedi üzerine de çıkması demek ama yüz baz gelmesi durumunda on altılara yönelmek isteyebilir. Alıcılı ataklar şu an için, e, daha ön planda. <clears throat> Emrullah Bey merhabalar, hoş geldiniz. Tabii konuyla alakalı, T L bacaklarla alakalı e, bir duyuru gerçekleştirdik. Piyasada yaşanan sert fiyat hareketliliği ve olağanüstü piyasa fiyatlamaları nedeniyle yatırımcıları korumak adına e, sağlıklı fiyat akışı yaşanana kadar e, şu an açmayı düşünmüyoruz. Birçok büyük bizim gibi yatırım şirketi ve bankada e, şu an için aynı politikayı izliyor. Bilginiz olsun. Bankalarda da şu anda işlem kısıtlaması var. E, sağlıklı fiyat hareketi sağlandıktan sonra işleme tekrar açacağız T L varlıkları. E, şu an için dediğimiz gibi Merkez Bankası faiz kararına odaklanmış durumdayız. Kararın ardından yeni bir duyuru zaten tarafınıza iletilecektir. Bütün yatırımcılara iletilecektir. Oradan takip edebilirsiniz. Net bir bilgi şu an için e, veremiyoruz. Biz de diğer kuruluş ve bankalar gibi Merkez Bankası faiz kararını bekliyoruz.
Evet İlker Bey, ciddi bir baskı var. Ee, bizim de aslında tabii ki de istediğimiz ve beklediğimiz sıkı para politikası. Diğer merkez bankalarda, bankalarında olduğu gibi tabii ki de bir faiz artırımı şart ya da faiz artırımına dair gelecek olan bir sinyal bile aslında bakarsanız T L varlıkları biraz toparlamaya yetecektir ama e, yüksek ihtimalle e, ters köşe yapmazsa tabii ki de yüz baz puan indirim bugün için e, ağırlık kazanıyor. Yine parite tarafına biraz değinmek istiyorum. Hem euro dolar hem de sterlin dolar tarafına. Çünkü ne dedik? Merkez bankaları faiz kararı var dedik. Ee, bununla birlikte yine euro dolar tarafına baktığımızda şu anda bir on üç sıfır beşlerde izliyoruz. Tekrar bir bir on üçün üzerine e, günler sonra tırmanmaya çalışan e, bir görünüm var. Fed'in faiz artırımlarının sinyallerini vermesinden sonra euro dolar paritesi dün bir on iki yirmi bire kadar düşmüştü ve son üç haftanın en düşük seviyesine gerilemişti. E, Powell'ın yaptığı yorumların ardından biraz daha rahatlamıştı pariteler. Bugün on beş kırk beş bu saati takip ediyor olacağız Avrupa Merkezi, Merkez Bankası faiz kararı için. E C B'nin şu an için faizi değiştirmeyeceği ve güvercin tutumu devam ettireceği bekleniyor. Ee, diğer yandan yine omikronla alakalı hızlı yayılmalar e, Avrupa bölgesinde, Euro bölgesinde kısıtlamalarla mücadele biraz daha Euro dolar paritesini aşağı yönlü gün itibariyle baskılayabilir. Satıcılı seyrin çok sert olması da yine e, ağırlık kazanacağını e, söyleyebiliriz Avrupa Merkez Bankası faiz kararının ardından e, sonrasında da yine toparlayabilir. Alıcılı atakların devamında bir on üç altmış sekiz direncini Euro dolar tarafında izliyor olacağız. Aşağı yönlü pozisyonlardaysa bir on iki yetmiş dört daha yakın bir hedefmiş gibi gözükebilir. Akabinde bir on iki yetmiş dört seviyesi aşağı yönlü kırılması durumundaysa bir on iki otuz iki seviyesini Euro dolar paritesi, paritesi tarafında takip ediyor, izliyor olacağız. Yine paritelerden devam edecek olursak sterlin dolar tarafına geldiğimizde e, günlük Covid vakaları şu an İngiltere'de rekor seviyelerde. E, bu durum zaten sterlin üzerinde ağırlık yaratıyor. Bugün on beş sıfır sıfırda İngiltere Merkez Bankası faiz oranı kararı e, gerçekleşecek. Birleşik Krallık enflasyonun son on yılın en yüksek seviyesine sıçraması iki bin yirmi ikide faiz artırımına yönelik beklentileri e, güçlendirmeye biraz daha itiyor. Yani İngiltere Merkez Bankası bugün faiz artırımına gitmeyip yüzde sıfır nokta on seviyesinde faizi sabit tutabilir. E, vereceği mesajlar da tabii ki de önemli. Önümüzdeki yılla ilişkin, faiz artımına ilişkin e, bir mesaj gelirse yine İngiltere tarafından e, evet alıcılı ataklar ön planda diyebiliriz ama herhangi bir mesaj ya da sinyal faiz artırımına dair en azından e, yakın süre içerisinde iki bin yirmi iki yılına e, bir değinme olmazsa da tekrar sterlin dolar paritesinde e, satıcılı seyirle birlikte bir baskı tekrar e, gündemimizde olabilir. Şu an bir otuz iki elli dokuzlarda izliyoruz. Bir süredir bir otuz üçün altında baskılanan bir görüntü var zaten.
Ee, öncelikle alıcılı ataklardan bahsedebilmemiz için tekrar bir otuz üçleri kırmamız gerekiyor. Kırılması durumunda sterlin dolar paritesinde bir otuz üç on iki, akabinde orta vade için bir otuz dört otuz üç seviyelerini takip ediyor olacağız. Geri çekilmelerde ise tekrar aşağı yönlü sarkmalarda ise bir otuz bir otuz sekiz destek kademesini, destek seviyesini sterlin dolar paritesi tarafında takip ediyor, izliyor olacağız. Ne demek, ben teşekkür ederim Emrullah Bey. Evet, DAX yorumumuzu da yaptık Sait Bey. Hepsini yorumlamış olduk. Dolar T L e, kurunu yine bilhassa yorumlamış olduk. Euro dolar, sterlin dolar, DAX, ons gümüş, ons altın gibi soruların tamamını yanıtlamış olduk. Tabii şu şekilde hemen grafiğimizi açalım. Tekrar yorumlamamızı yapalım. Burhan Bey merhabalar, günaydın. Şu an DAX'ı tekrar e, yorumlayacağım. Ons altınla alakalı iki üç tane soru geldi. iki üç kez e, yineledim. Az önce tekrar yineledim. Bütün yorumları biraz geriye dönüp tekrar okuyabilirsiniz. Detaylı bir şekilde dün F E D faiz kararı vardı. Sabit tuttu. Varlık alımı azaltımı iki katı hızına çıkarıldı. E, ve tekrar hafta içi içerisinde görmüş olduğu fiyat hareketine ons altın geri döndü. E, çok kısa özetlemek gerekirse teknik anlamda bin yedi yüz seksen altı e, pivot olarak, kurum olarak değerlendirdiğimiz önemli seviyelerden bir tanesi. Özellikle bu hafta itibariyle düzenli olarak bin yedi yüz seksen altı seviyesini ele aldık ve ona göre teknik anlamda destek ve direnç kademelerini sizlerle, yatırımcılarla paylaştık. E, bin yedi yüz seksen altı üzerinde bin yedi yüz doksan beş, bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz on bir direnç kademelerini ons altın tarafında izliyor olacağız. Satıcılı seyirde ise bin yedi yüz yetmiş yedi, bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz elli dokuz destek kademelerini yine, e, takip ediyor olacağız. Rica ederim. Ne demek? Hemen DAX tarafına baktığımızda şu anda on beş bin yedi yüz kırk seviyeleri civarında takip ediyoruz, izliyoruz. E, bir toparlanma olabileceğinden bahsetmiştik ve bu toparlanmanın, e, biraz daha devamı gelebilir. on beş bin altı yüz beş DAX tarafında bizim psikolojik seviye olarak adlandırdığımız seviyelerden bir tanesi. on beş bin altı yüz beş seviyesi DAX tarafında şu an yukarı yönlü, e, aşılmış durumda. Buna istinaden alıcılı atakların devamında on beş bin dokuz yüz yirmi direncini takip ediyor olacağız. on beş bin dokuz yüz yirmiye doğru yönelmek isteyebilir. Satıcılı seyirde ise dediğimiz gibi on beş bin altı yüz beş destek olarak aldığımızda bu seviye aşağı yönlü kırılması durumunda on beş bin yüz altmış desteğini yine DAX tarafında takip ediyor, izliyor olacağız.
Ee, tekrar özet geçmek gerekirse dediğimiz gibi bugün merkez bankaları faiz kararı var. Oldukça önemli. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı on dört sıfır sıfır itibariyle takip ediyor olacağız. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını on beş kırk beş itibariyle takip ediyor olacağız. İngiltere Merkez Bankası faiz kararını on beş sıfır sıfır itibariyle takip ediyor olacağız. Yani günün ikinci yarısı itibariyle hem A B D'den gelecek olan P M I işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, hem İngiltere tarafından gelecek hem Avrupa tarafından hem de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından gelecek olan faiz kararları oldukça önemli. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı için yüz baz puanlık bir indirim olduğumuz, olduğunu paylaşmıştık. İngiltere ve Avrupa Merkez Bankası için e, bu ay herhangi bir faiz e, artırımına gidilmeyeceği fakat gelecek olan mesajların da özellikle parite tarafında ve kur tarafında etkili, etkili olabileceğini e, söyledik. E, tekrar konu başlıklarına değindiğimizde bütün soruları da yanıtladığımızı görüyorum. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler diliyoruz. Sağlıkla kalın.